Duru, iyi misin sen? Dinlen biraz istiyorsan.
Az kaldı. Dayanmam lazım.
Aylin abla.
Burak ne oldu?
Aylin abla. Aylin ablayı öldürecekler. Ya yeter. Yalvarırım git kurtar şu adamı artık ya.
Oğlum!
Bıraksın Aylin ablayı.
Ne yapıyorsun be? Bırak!
Ne var ne? Gitsin iyileştirsin işte. Rahat bıraksın artık bizi. Bitsin her şey ya.
O iş o kadar kolay değil.
Niye değilmiş? Şifacı değil mi? Tilki abi de ölümden döndürmedi mi?
Oğlum döndürdü de kız kendi ömründen yiyor.
Nasıl yani?
Sen mi anlatacaksın, ben mi anlatayım?
Anlatacak bir şey yok. Olması gereken buysa.
Yanisi şu hocam. Bizim arkadaşımız yani şifacı birisine şifa verdiği zaman kendi ömründen yürüyor. Yani bütün yarayı bereyi kendi üzerine çekiyor. Kanatsız da tilkiyi de ölümden kurtardığını düşünürsek...
Büyük abiyi de kurtarırsa ölebilir yani.
Ölebilir değil hocam, ölür. Büyük abiyi kurtarmak intihar olur. Çünkü herif nalları dikmek üzere.
Yani Aylin ablayı kurtarması için kendi hayatından vermesi gerekiyor.
Bravo canım, tebrik ederim, bildiniz.
Yukarıda dinlen istersen biraz.
Çok iyi olur.
Aylin ablanın yatağında yatabilirsin. Nasıl olsa geri dönmeyecek.
Gel hadi gel.
Teşekkür ederim.
Burak niye üzerine gidiyorsun kızın? Görmüyor musun halini? Başka birini kurtaracak gücü yok. Kendi canından mı olsun?
Mehmet abi. Mehmet abi Aylin ablayı kurtarmamız lazım ya. Bir şeyler yapalım lütfen.
Tamam tamam oğlum. Merak etme, sakin ol. Çocuklar nerede?
Reyhan teyze ilgileniyor onlarla. Korkmasınlar diye eve getirmedim.
İyi yapmışsın, ben bir bakıp geleyim. Bu arada Tilki nerede?
Yok.
Tilki senle değil miydi?
Yo. Dün geceden beri görmedim ben.
Eve de gelmedi.
Allah kahretsin.
Alo. Oğlum tilki. Tilki yok.
Ben varım. Mehmet abisi, yolladığımız mesaj anlaşılmadı herhalde. Ne demiştik size? Şifacıyı bize vermezseniz tilkiyle aileni unutun, değil mi?
Allah kahretsin ya, kahretsin.
Abi ne oldu?
Ya laf dinlemiyor. Ne işin var onların peşinde senin ya?
Tamam Mehmet, tamam dur.
Tilkiyi de almışlar. Anlıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.